<chuckles>
Çabuk çabuk girelim hadi.
<laughs>
<chuckles>
Hadi lan girsene oğlum.
Kime? Pardon.
Videoya. <laughs> Hepinize selamlar dostlarım. Ben Ömer. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir dostlarım. Bugün sizlerle beraber koçluk yaptığımız videolara devam ediyoruz bu seriyi. Yanımda şu an iki tane kardeşimiz var. İsimlerinizi söyleyin gençler. Light of God'la beraberiz.
Wow.
<laughs> Işıkların tanrısıyla beraberiz.
Murat.
İbrahim.
İbrahim kardeşimiz de bot lane'de otofil oynayacak şu an maç. Biraz mecbur kaldı otofil oynamaya. Normalde top lane'de Riven oynuyormuş. Çok güzel oynadığından eminiz. Şimdi biz kardeşim Light of God'la beraber ormanda takılacağız biz şimdi.
Bak bak. Bak Q'yu iki kişiye atıyorum, yeteneğe bak.
Sen ne oynuyorsun? Sen Poğaçalax oynuyorsun botta. <laughs> Scuttle gitti mi?
Yan yana oynarım.
Bak bakayım Scuttle'ımız ne durumda. Oğlum top'ta niye Tristana var?
Sen yeni mi fark ediyorsun Tris
Abi.
Aynen.
<chuckles>
olduğunu?
<laughs> Niye Tristan oynuyor?
Silver.
Bu eloya alışkın değilsin abi sen.
<laughs> Ölüden dolayı mı?
Silver Problems.
Oğlum o midde Veigar ne yapıyor ya? Koş bakayım kafasına onun. Koy oğlum.
O da benim kafama
Lan eğini öyle atmasana. Tutacağından emin sen at. Koş kayna dön, kayna dön, kayna dön. Çarpı da koy. Çok güzel. O baksana bir kuşlarını almış mı o golem ya da kuşlarını?
Bakayım.
Veigar'ı biz şu an kesebiliriz. Q'muzu resetliyor bize stunladığı zaman. Q'muz bir daha geliyor. Git geri gidebilirdik oraya bak neyse. Bak bakayım bir arkana. Geri döndü adam gerçi lane'de ya. Bırak bırak. Aşağı scuttle'ı almış mı o? Kayn yukarıdan geldi. Belki almamıştır aşağıya.
Almıştır o ya. Geçen VS'de aşağı indi o.
Bak bakayım bir. Botu da deneyebiliriz.
E'yi yemiş adam. Aa, almamış.
Aa bak almamış enayi. Güzel. Scuttle'lar önemli bizim için.
Şimdi gelecek ama. Pusayım burada bir yerde.
Gelsin bir şey yapmaz ya. Ama bot karşı bot push almış. Şimdi biz beklersek zararlı çıkarız burada. Bota gank gidelim bakayım. Poğaçalax at bakayım skillini. Aha. Ah be oğlum.
Oo.
Koy çarpı. Isır onu. Çok güzel. Hemen gidelim gel. Altı dönelim biraz.
Gördün mü orada 1 milyon milyar IQ Q'yu?
Şey Kayn yukarıda mıydı? Aynen Kayn yukarıda herhalde. Ejderi al al.
Bak orada Thresh Lantern attı.
<chuckles>
Lantern'a gideceğini bildiğim için ileriye attım, tuttum.
Peki kardeşim lanterne neden totem atmadın? Basamasın diye.
Neden atayım? Havada Q basayım daha iyi. Daha
Sen herhalde plays yapmayı seviyorsun biraz. <laughs> Botun canı ne alemde şey? Kankuro.
Thresh'in 10 canı var.
Oo güzel. Oraya da bak selam verebiliriz aslında oraya da. Altı, bak aslında şey kurtları da duruyorsa altı olalım. Gel gidip öyle rail atlayalım. Koş koş altı olalım. Adamın kurtlarına bak bakayım bir. Altı olalım. Dive atarız oraya. Kurtları duruyor mu? Duruyor. Koş koş koş. Altı olup rail'e atlayalım botun kafasına.
Adam E'yi otomatikte kullanmıyor, bir bak şunun güzelliğine ya. Veigar'ın canı ne kadar? Veigar'a da bak hiç manası yok. Gel gel Veigar'a atlayalım. Yasuo'ya söyle. Arkasından atla istersen daha kolay olur senin için. Orada atla direkt kafasına. Güzel güzel. Kaçtık mı? Kaçtık bence. Ah be. Yasuo orada duvarı kaçırdı. O çok şey, rüzgarı kaçırdı. O kötü oldu be.
Leş.
Yasuo'muz kastı ya. Yasuo kastıysa maç win bu elo'da.
Abi Yasuo bir kill alsın direkt.
Yasuo TF'de gidip 1v5 atacak.
Atar aynen. <laughs> Kaç dakika atabilir ama bilmiyorum orasını.
Sonra ölecek.
Şimdi bak altı alalım, alameti alalım, topu sonra şey yapalım, alametle yok edelim. Tristana'ya bakayım, 4 diyor şu an plate'i. O biz gidene kadar onu 3'e düşürse biz oradan hem alamet hem gerin yaparız orada ya.
Adam solo Trist'i çok fitlememiş ya.
Adamın ismi Kodadı Sinan oğlum. Ne yapıyorsun lan deli?
<chuckles>
<laughs>
Adam yeni kostüm çıkarmış.
Gözlerim kanadı.
Nerede mavi? Ha, buraya gelmiş.
Ama oğlum iyi dediğiniz 3 gün yaşamıyor beyler. Alalım Yampiri'yi, kaçırma. Önemli Yampiri şu an.
Onu alırım ya. Kayn'ı da görürüm orada.
Kayn nerede?
Onu da bir keserim. Kayn jungle'a odaklandı herhalde. Geri düşmemiş aslında. Adam niye dönüşmeye uğraşmıyor bu arada? Ha, mid'e gitmiş.
Oğlum. <laughs> Vallahi iyi. Git Yampiri'yi al. Yampiri geliyorlar buraya. Gitme oraya, gitme oraya. Dön dön.
Pusayım dedim de. Aa, geliyor şu an galiba.
Yok yok. Gelsin. Kesemeyiz ki şu an. Veigar da var orada. R'miz de yok.
Veigar görmez abi.
Nasıl?
Bronzdayız.
<laughs> Veigar çolak mı? Oraya bak, o çalıya çalı kontrolü bırak, alameti alalım.
Evet.
Kayn çıktı buradan herhalde. Önü, o çalıya tarayıcıyla baksana bir orada tutan var mı? Alameti al direkt küplet.
Yok.
Aha.
Oo.
Şimdi totemi kır çık. Aha bu geldi. Veigar geliyor ama. Geldi bile Veigar. Veigar'ın R'si yoksa ultinde kayna atlayabilirsin ama.
Ultim dönsün döneceğim.
Veigar'a değil. Kayna. Güzel koş. Çok iyi. Çık şimdi. Çık çık çık. R'si var mı ki?
Keserim bunu abi.
R'si var mı bilmiyoruz. Umarım R'si yoktur. Yakalarız ki biz onu şu an. Tapa pink at lan. Tap gel oğlum. Flash yok bence. Kestik biz onu. Ulan Tristan'a.
Yok, sana atacak.
Git alameti alalım ya. Kankuro ne yaptı?
Feedliyor abi işte. Her zaman yaptığı işler.
0-2. File devam ya. <laughs> Güzel. Mid'in canı nasıl? Mid'e bırakalım onu direkt. Oo, mid'e bırak direkt ejdere koş.
Gerek yok ya.
Mid'e at, ejdere koş direkt.
Gerek var mı atmaya?
At at, kule düşsün o sırada.
Stunlar mı ki bu?
Oğlum nasıl stunlasın oradan?
Tamam, o kadar zekası yokmuş.
Direkt vuracak ki orada. Tamam sen direkt ejdere koş. Ejdere bırak burayı. Ejdere koş.
Takılsın onlar orada. Biz şu an ejderi garantiledik. Çok güzel oldu bizim için.
Aslında Jhin yardım etse hemen alırdım da.
Kankuro gel kardeşim. Bırak o cini. Elementalist Lux.
O Darkin olmuş bile adam.
Bak ejderi aldık şimdi onlar alametle uğraşırken. Bizim için bayağı iyi oldu. Yo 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 yo. Veigar
Abi bir anda öldüreyim abi bir anda.
E atacak şimdi.
O selamun aleyküm.
Aha içeride kaldık.
Garen Forvin misali.
Vur vur vur. Lux ne yaptın Lux? Kafamıza geldi. R'yi koy kafasına. Çok iyi, o da öldü.
Garen Forvin misali.
R'si yok onun. R'si yok. Yasuo'ya attı. <laughs> Oğlum nasıl kaldırdı lan sizi?
Tuttum ben bunu.
Çok iyi. Oğlum bizim çocuk oynuyor lan. Çok iyi. Çok iyi.
Lüks.
Bakalım şimdi ormanımızı bir dönelim artık ya. Yampiri al da kayacılar, kuşlar base atalım sonra. Şu an gayet iyi durumdayız ya. Oyunu taşıyacağız.
Direkt üçlü mü alayım?
Aynen üçlü alalım ya. Üçlü al.
Ayakkabıyı saldırı hızı mı alayım?
Ayakkabıyı şey al. Merkür'ü al ayakkabıyı. Veigar tek atmasın şimdi kafamıza. Merkür'ü al aynen. Şimdi o ağır kanını al onun. Üçlünün ağır kanını al. Bir de o
Şunu satıp.
işte potunu sat da 1050'liği al ya. Pırıltı çok işimize yarar şimdi. Tek atarız direkt. Aynen. Üste çıkalım mı? Üstü kesiyorlar ama ya istersen sen. Alta gel.
Ama Veigar sola çıkmış.
Yo yo tamam tapa çık, tapa çık sen de. Git bakayım ne olacak orada. Tristana'ya baksana, R'sini bile atamadan öldürmüşler çocuğu.
<chuckles> Bir anda teklemişler.
Sen istersen o çalının oraya git. Veigar gelecek herhalde oraya. Burada şu an biz bunlarla göğüs göğüse çarpışamayız.
Doğru, ultim yok.
Aynen. Bence sen Blue'nu al. Blue'nu al. O sırada R'miz de gelir ya. Pozisyon belki oluşur. Şu an hiç pozisyon yok orada. Ultin geldi. Veigar'a koş. Aa Ace'i de yok Veigar'ın. Koş Veigar'a direkt. Ultiyle atlama ama. Ultini beklet. Vur Veigar'a direkt. Şimdi atlayabilirsin burada bir yerde ya. Ah be. Neyse can. Aynen. Onu da kestik kestik. R'si yok. Pırıltımız da var. Direkt var ya. Vur demeci de. Çıkabilirsin istersen şimdi. Geç kaldık. Neyse sağlık olsun. Yasuo tek yedi oğlum. One shot yedi direkt. Öyle bir giriş mi var ya?
Aynen.
Kusura bakma mı yazıyor?
Yasuo ya.
Helal lan kardeşim. Adam kusura bakma yazdı. Özür diliyor senden. Apkasyon değil mi İbo?
Yok abi ben imanlı support.
İmanlı mı supportsun?
AP Amerika'ya yan yana oynuyor.
Abi fit diyor zaten, onu boşver ya.
<laughs> İyi tamam o zaman. Daha bota bak bakayım ne oluyor orada? Biz ölmüş ya. Bizim imanlı support'u oyuna getirmişler.
Oo.
Ama ora bak çok sakat. Çarp at onu al kaçalım biz direkt oradan. Hayır hayır devam etme devam etme.
Abi bunu hemen kes. Kesemedim. Neyse kaçtım herhalde.
Kaç kaç. Bak Q'yu tam vurmadan önce E'ye at tamam mı? E'yi sen kaçırıyorsun sürekli o yüzden.
He, tamam.
Tam Q'yu vurmana ramak kala E'yi bırak ki E'yi yemesi kesin olsun. Bu ejder gitti. Mid'in push'unu al istersen. Mid push'unu al.
Çalmayı denesem mi?
Yok ya deneme boş ver. Mid push'unu al alamet alalım.
Bizim Jhin oyalasa ben çalarım ulti.
Ha direkt alamete koş alameti alalım. Mid'den açarız herhalde. Yok ederiz orada. Bir tane alacakları ejder. Aa oğlum ormancı yokmuş. Yoksa par kesip geldi herhalde. Ben görmedim orayı. Kaynı biraz zor, zor keseriz ya.
O bunun arkası var herhalde.
Var var sen oradan çık alamete koş en iyisi.
Bizimkiler de kör zaten.
Aha. Yo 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 yo. Yasuo gitmesin. Geri gel istersen. Öleceğiniz orada.
Şu alameti alalım işte ya. Ne yapıyor bu?
Aynen. Yasuo'ya pink at kafasına da gitmesin ya. Oğlum o tek herhalde ya.
Yasuo trollüyor.
Git git kesek onu ya. R'si de yok. Veigar'a dön. Veigar'a atla direkt. Direkt Veigar'a atla. R'yi de aynen ah be. Flash'ı varmış çocuğun. Tamam zorlama istersen orayı. Bırak bırak. O güzel. İyi. Trista geldi. Çok iyi. Güzel. Tamam tamam. Can ah be. Git de kes lan onu. Güzel güzel güzel.
Şükür ya. <chuckles>
Oğlum herkesin orada flash'ı varmış. O çok kötü oldu ya.
Aynen.
Kafamıza bayağı flash yedik. Şimdi şey al istersen aynen onu al. Ölü adamın zırhını al ya.
Bir tane daha mı bundan çeksem?
Ondan alabilirsin şu an. Başka bir şey alamıyoruz zaten. Can da lazım şu an. Veigar yoksa kafamıza one shot atacak.
Veigar'a Warmog almayı düşünüyorum ya. Ya Warmog Ruh gömleği işte.
Ruh gömleği alırız ya şu itemden sonra. Ruh gömleği alırız. Sen alamete doğru koş istersen şimdi.
7-4'üm de.
Bir botu görün ya. Jhin ilk bombardıman kasıyor ya.
Kardeşim <laughs> sen o Jhin'i bırak istersen artık. Jhin takılsın orada botta kendi kendine. Sen gel bizle dolan.
Sonra gidecek Varus tek atacak adamı.
<laughs> Oğlum zaten şu anda tek atıyor. <laughs> Tek atmıyormuş gibi mi duruyor şu an? Bak Veigar'ın flash'ı yok.
Süreci.
Veigar'a koşabiliriz şu an. Kayn buraya doğru geliyor ama.
Ben tek atma süresini yavaşlatıyor.
O ikisi de orada.
Direkt Veigar'a focus atarsanız Veigar süper olur. Koş kardeşim Veigar'a. Oğlum E'ni atma direkt E'ni.
Veigar'ın flash'ı.
Deli.
Kalkan alayım diye attım da.
Muaddiz vuruşla nasıl çaldım ben onu?
Daha kes onu kes. Reis yok. Onu da öldür.
Güzel, hemen alamete koş. Bırak bırak burayı, alamete koş sen. Takımın yürür buradan rahat rahat. Alameti getirelim, bitirelim oyunu.
Oo. <chuckles> Hiç alamet.
Süresi bitti. Tüh. O Red'ir falan duruyorsa şeyin alalım kaynın, baksana bir oralara. Ormana gir, rakip ormana.
Benim
Blue'yu alırız şimdi dönüşte. Red'ini, kayacılarını falan hepsini alalım, iyice geri düşürelim kaynı. Yokmuş ama. İyi, kayacılarını al istersen. Oraya gitme artık, orayı salalım. Kayacıları al.
O da yok büyük ihtimalle.
Kayacılı almamıştır ya. Sanmıyorum. Aynen almamış. Kayacılı kesmeyi sevmiyorlar buralarda. Sonra tapu puşla istersen oradan gidelim, bizim Blue'yu alalım. Base atalım sonra. Aa geliyor, kaç. Bunun arkası yok ama biz şu an bunu kesebiliriz bak. Tek başına yapıyor.
Ben hiç uğraşmayacağım ya. Birisi skill attı oradan.
Kim attı?
Thresh Q atmış.
Aha.
1 ve 3 deneyeyim mi? <chuckles>
Yo yo yo. Oyalı onları. Bir şey harcama, öleceksin zaten, oyala.
Abi hata yaptılar. Kaçıyor muyum?
Kaç kaç kaç. Yani flash R vermek çok bilmiyorum.
Abi shutdown veriyorum.
Atla oradan. Shutdown var mı üzerimize?
Eyvallah be abi. Baron'a vurdum. Baron vuracak kayna.
E'in gelirse belki yaşarsın ya. Ah be.
Yetişemedi.
Oğlum sen orada ölecektin bak. Ne flash gidecekti, nereye gidecekti, bir kişi ölecekti. Neyse bu da iyi.
Kaçma ihtimalim vardı da Yasuo şey gelmedi ya.
Yasuo orada neyse Varus'u kesti o da ya. Güzel oldu. 2'ye 2 takas oldu. Olan senin R'ne oldu. Şey flash'ın oldu o kadar. Neyse Yasuo taptı ya şimdi.
Tek alacağım.
Kayn falan kesin tapa koşar. Biz gidip alırız direkt ejderi. Güzel lan, atmadı R. Helal olsun. Atar falan diyordum ben.
Yok ya. O kadar demir değildir ya.
<laughs> R geliyor. Koş koş koş.
Batlangaç yok burada ya.
R'in geliyor. Bekle istersen biraz. Aha lan gördü bizi.
Gördüm.
R ile atlarız ya. Atla R ile, çaldın sen onu. Ah.
Çarpı atamadım. Menzile girmedim.
Kaç kaç, R'nin de duvar sizinkilere doğru kaçsaydın keşke.
Abi takım var aslında, almamız lazım orayı. Bak.
<laughs> Kardeşim takım nerede var? Ben mi göremiyorum takım?
Jhin ne yapıyor ya?
Oğlum başta Tristana'yı kurtardı, şimdi gitti oyunu sattı orada. Sen gitme hiç oraya, boş ver bence. Yaklaşma bile şu an oraya. Siz bu oyunu takım savaşıyla kazanamazsınız gibi duruyor ya.
Ya koklayarak fark etti, görüyor musun?
<laughs> Siz takım savaşıyla biraz zor kazanırsınız bu oyunu. Yasuo'nun sağda sola split yapması lazım.
Oğlum midde hala ölüyor bunlar.
Yasuo direkt öldü adam.
Yasuo gitti öldü. Niye?
Hızlı fit, seri fit diyorlar abi. Bekleme yapmıyor adamlar. Fitlemenin mantığını çözmüşler.
Acaba Veigar'ın flash'ı var mı ya?
Oo.
Gelmiştir az önceki de. Güzel. Şimdi sizinkiler doğuyor. Gidip bir anda koşabilirsin üstüne Veigar'ın.
Ya Yasuo'suz hasar veren yok takımda.
Evet. Rakipler belki şu an eksilmişse fazla.
Baron yok.
Baron'a girmemişlerdir de. Veigar biraz sıkıntılı. Veigar aslında tam yakalamalık duruyor biliyor musun?
Aynen ama arkası olduğundan korkuyorum ya.
O redini almaya gitti ya.
Nereye gitti o adam?
Kayn red'e gitti büyük ihtimalle.
Baron'a gidiyor bunlar herhalde.
Bilmiyorum ki tarayıcını bir açıp dolansana orada. Baron'a girmemişlerdir de. Arkanda totem var. Aynen o nehrin girişindeki çalıda. Aynen öyle. Sizinkiler burada mı? Yasuo nerede? Yasuo falan da gelmiş. Şu an senin direkt Veigar'a fokus olman lazım. Veigar'ı kesersen kazanırsınız TP'yi.
Tris botta ya.
O zaman siz şu an girmeden oğlum o ölmek istiyor.
Aa.
Ah be. Tris'e doğru koşuyorlar. O tarafa doğru koşsana sen de. Takımını da çağır istersen. Gelsin sizin çocuklar. Veigar'a da kafasına atlayabilirsin direkt bak. Aa tamam öldü öldü güzel.
Aa öyle.
Veigar öldü. Kayn'ı kes ama atla kafalarına. Öleceksin herhalde. Çok girdik işte ya.
Kılıç failledim ya.
Aynen. Oğlum Tristana falan izliyor. Çok geç refleks gösteriyorlar ya.
Ya Yasuo niye base'de abi? <chuckles>
<laughs>
Adam Jhin'e ilk item olarak bombardıman çıkıyor ya. Suriyeli Jhin gameplay.
Oğlum Ejder'e yetişebilir misiniz? Yasuo ne yapıyor?
Baronu alıyorlar.
Ejder diyorum Baron da. Yasuo ne yapıyor Kayn'a? Oğlum onu Kayn'a kesemiyor mu şu an 1 vs 1'de?
Valede kıyı.
Yasuo çöp ya. Hero da çöp, oyuncusu da çöp.
Ya ne yapıyor bu adam?
Oğlum ne yapıyor lan o?
Yürek yemiş ya. Blaze falan yapacak sanıyor.
Kardeşim sen onu çaldın bence. Koş.
Ben
Koş koş koş. Oyna Varus'a da oynayabilirsin. Çat çarpını. Ah be.
Yetişemedim.
Aynen. Varus'u vur bakayım ölecek mi? O da ölmedi. Bence siz seriden FF çakın ya bu maça.
Çok anlik ya.
ya Suriyeli takım ya.
Maymunlar cehennemi.
3 maymunu oynuyoruz ya.
Yazsanıza bir anda yok mu FF'imiz diye. <laughs>
3 maymunu oynuyoruz oyunu ya.
Oha.
Tris'in farmı ilginç bir şekilde iyi. Ama TP girmiş adam.
TP20'sini boş ver. Adam gerini kayıtlayamıyor ki. Ölümüne koşuyor şu anda da. Baksana one shot yedi.
Kafa atıyor ya.
Yeter ya. Bir yavaş fitleyin ya.
Ya fitlemenin adabı olur ama ya. Bir fitlemenin 40 yıl
Of of of.
LP'siz kalır.
Veigar keser miyiz? Vur bakayım Veigar'a da dayanamadık. Aha güzel. En azından Veigar öldü. Ya biz bu maymunlara güvenip tank kasacaktık. Bu sefer de bunlar yine oynamayacaktı. Yine ölecektik ya. Çok bir şey fark etmeyecek. Güzel hasar.
Jhin
Lux bunu değil de bir direkt hay AP çıksa
W kalkan versin diye.
biraz hasar çıkarır. Boş ver oğlum kalkanı. Maymun o takım, maymun maymun.
<chuckles> Üç maymun oynuyor. <chuckles>
Ya şu Yasuo'nun şu an snowball olması gerekmiyor mu ya?
Oğlum çocuk bir ara snowball'dı zaten. <laughs> Sonrasında ne oldu ben de bilmiyorum.
Benim bildiğime göre Yasuo oyun sonunda şey oluyor, böyle çok güçlü oluyor.
Oğlum çocuk gitmiş kana susamış kasmış lan. Ölümün dansı alması gerekiyordu onun. O oyunu direkt satmış. Baksana gidip ölüp ölüp duruyor ya su.
Fitleme challenge oynuyor adam ya.
Bunlar Tristana ile Pire herhalde ya.
Büyük ihtimal.
İkisi çünkü beraber oynuyor. Beraber ölüp ölüp geliyorlar şu an.
Yaparız bence ya.
İyi koş bakayım atla eyle.
Canları az.
Veigar'a atla. Veigar'a direkt. Oy. Onu da kes. Hayretten oynadı takım anasını satayım. Kes onu da. Baron var mı? Baron yok değil mi?
Baron yok, aldı adamlar.
Kesti adamlar. Git midden bitir oyunu ya. Çağır herkesi. Yaz. Koş koş.
Yasuo topa çıkıyor ya.
Koş bitir, koş bitir yaz. <laughs>
İnhibitör açarız anca bence.
Evet. Belki biraz bir kule daha alıp Varus'u da kesebilirsiniz ya.
Katliam mı?
Aynen kestiniz onu ya.
Slowlandı.
Güzel güzel. Bence oyun zorlayın, bitebilir oyun şu an.
Katliam verdi adam.
Kaç? 15 saniyeniz var. Bitmez ya. Belki bu kule daha alırsınız. Oynayın ama yine de.
Biraz daha ittirelim çıkalım.
Oyna oyna bir. 5 saniye işte oyunca çıkardınız adamlar.
Aslında Garensiz keserim ben bunları. Ama ultim yok. Ya milyonlar.
Kuleye bir, o kuleyi al. Tamam şimdi çıkma zamanı. Şimdi kaçma zamanı artık. Ev bırak arkana da Veigar gelemesin.
Lux satalım abi.
Sat sat.
Oo.
Ay.
Uy.
Kaç kaç. Alacakları bir şey yok, boş ver. Veigar'ın flash'ı daha önemliydi bence. Sen şu an blue'larını alsana, Veigar almasın. Adamların blue'sunu o komplesi o side'ı dön. Yasuo maymun ya. Tapa falan gitmeseydi siz orada midde oynardınız her türlü.
Ben Yasuo'ya gank değil de bota atsayım belki.
Belki maç bitmişti şu an. Yasuo kardeşim neden ölüp duruyorsun? Bir yazsana şu çocuğa. Kardeşim derdin ne senin? <laughs> Böyle değil oğlum. <laughs> Kaycı Hüseyin gibi ölüp durma mı?
<laughs> Çaycı Hüseyin. Ejder ruhu alacak bunlar ya.
Kardeşim koş, biz onu alırız bence ya.
Ejder'de pusuyor hepsi.
Tarayıcını aç bakayım bir.
Oo.
Kaç kaç. Kim o? Jin ölsün kaç. Oh be oğlum. Ah be. Tristan'a gidiyor gidiyor.
Tris bottan yarayacağını midden yersen.
Devam etsin devam etsin. Size ejdere doğru yaklaşsana. Totemin var mı şey? Kanchuro. <laughs> Ruh vermesen yeter şu an.
Bu şurayı bir
Almıyorlar.
direkt alalım lan. Direkt alalım.
Atla al. R'ni sakla, R ile kaçarsın. At bak, Veigar'ı atlayabilirsin şu an. Flash'ı yok Veigar'ın. Koy R'yi kafasına Veigar'ın.
Ya.
Veigar'ın canım kardeşim Veigar'ın. <laughs> Niye Veigar oynamıyorsun?
Göremedim Veigar'ı ya. Hepsi Tris'e gitti zannettim ben.
Arkadaşlar Veigar. Veigar fokus atmanız lazım. Veigar. R'miz gelsin de sizin çocuklar gelince oynarız orayı belki. <laughs> Bu ne oğlum? Doğan yatıyor ya. Yasuo'ya baksana. Lan oğlum ne yapıyor bu? Deli lan bunlar.
Atlayayım mı Veigar'ı, tutayım mı?
Yo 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 yo, canlar bayık. Atlama kimsenin üstüne. Olan sana olur valla. Ruhu da verdik, o çok kötü oldu. Şimdi oyun yapabiliriz Veigar'a doğru ya. Direkt Veigar'ı öne adım attığı bir anda oynayabilirsin Veigar'a.
Korkuyorum ya.
Direkt R'ni atlama ama. Q ile koşman lazım. Sonra R'yi gittikleri yöne doğru kullanırsın.
Aslında bu biraz daha dar alanda şurada falan yapsak.
Evet. Belki Yasuo R tutturur oradan. Tam emin olamadım şu an ya. Yürü bakayım Ümit'ten birazcık şöyle bir. Aa, Ace yokken oynayabilirsin bak. Ace yokken oyna, koş. R ile atla kafasına. Flash'ı gelmedi onun hala. Çok iyi. Çok iyi. Bu daha iyi oldu. Kazandınız oyunu şu an.
Sattılar. Maymun oldular. Pişman ettim.
Direkt Q'yu vur kafasına.
Çok hızlı ya.
Güzel.
Oo, bunda niye Zhonya var abi?
Önemli değil, önemli değil. Kazandınız siz orayı. Varus'a da kaldır.
Maymunlar!
Ah be. Güzel güzel. Bak büyük harflerle bitirin yazıyorsun şimdi. Koşun bitirin. <laughs> Bitirin, bitti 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 yaz. Bitti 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 bitti. Öyle değil oğlum, bitir. <laughs> Ne oluyor şu an burada? Gelen farmla bitti oyun ya. Beyler bitirmezseniz Veigar geliyor ama direkt kulelere kulelere kulelere.
Bitiremezlerse. <chuckles>
Oğlum ya. Vur kulelere. Veigar'a da vur. Kuleye de vur.
Gogi vur, kuleye vur.
Vallahi var ya, imkansız maçı kazandık ya.
Junk diff.
Cancelo da oynadı kardeşim. Helal lan size beyler. Güzel maçtı. Güzel.
Şimdi reportlayayım şu Yasuo'yu.
<laughs> Hepsini reportla direkt.
<chuckles>